Desteklenmeyen kartuş hata, kartuşu değiştirin ya da fabrika yapılandırması arızasında geçersiz fabrika yapılandırması, desteklenmeyen kartuş değiştirin. Bu hatalarda yazıcıyı Ethernet kablosuyla bilgisayara bağlayabiliriz veya ağa bağlayabiliriz. Daha sonra yazıcının IP'sine bakıyoruz. Standart ağ ayarına geliyoruz. TCP/IP'ye geliyoruz. IP adresine geliyoruz. IP adresini bilgisayara giriyoruz.
Selamünaleyküm.
IP yazıyoruz. Burada da aynı şekilde geçersiz fabrika yapılandırması diyor. Ayarlara geliyoruz. Güvenlik sekmesini tıklıyoruz. Tarih ve saat ayarları ayarla diyor. Sadece buradan tarih ve saati ayarlıyoruz. Boşluk bırakıp saate giriyoruz. Şu an hazır. Burada yazsa da yazıcıyı kapatıp açtığımızda sorun çözülecek.